Arkadaşlar bugün sizlerle Toca Life'da sırları bulma videosu yapacağız. Öncelikle buraya giriyoruz. Evet arkadaşlar bakın. Burada özel bir kıyafet var. Bakın burada da böyle bir evcil hayvan var. Krampet yani. Arkadaşlar bakın burada bir hayvan var ya. Buna basınca büyüyor. Çıkalım buradan. Bakın arkadaşlar. Burada da bir krampet var. Bunu da alalım hemen. Arkadaşlar bakın. Güneşe gözlük takabiliyorsunuz. Buradan da çıkalım. Şimdi kuaföre giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kuaförden şimdi bu boyayı alalım. Buna verelim. Şimdi de markete gidiyoruz. Şimdi verdiğimiz kızı alalım. Bir tane daha alalım. Bunu tutsun. Bunu tutsun. Ve bunu tutsun. Arkadaşlar bakın şimdi önce yeşil boyayla kızın saçını boyuyoruz. Bakın boyandı. Şimdi ketçapla boyuyoruz. Bakın acı sosla ve soya sosuyla. Bakın boyanıyor arkadaşlar. Şimdi diğer sıra bakmaya gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada normalde sahne bakın böyle oluyor. Mesela buradaki ağaç simgesine bastığımızda bakın orman oluyor. Roket simgesine bas, uzayda gibi oluyor.
Ev simgesine bastığımızda bakın burada oluyor. Ve kaleye bas burada oluyor. Arkadaşlar bakın. Burada bir elmas var arkadaşlar. Bu elması alıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Otele girelim. Arkadaşlar bakın. Buraya bir tohum ekiyorsunuz. Sonra bununla sulayınca büyüyor ve domates veriyor. Domateslerini alınca tekrar küçülüyor. Şimdi bir de bardakla sulamayı deneyelim. Bakın ne oluyor. Sulanmıyor. Çok mantıksız. Arkadaşlar. Buradan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Buradaki elmas var. Bunu da tut. Tamam. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Bakın. Burada da elmas var. <clears throat> Arkadaşlar bakın. Bir şey göstereceğim size. Mesela arkadaşlar normalde bu adamı alıyoruz. Bakın. Arkadaşlar bakın. Normalde böyle yaptığımızda böyle yapıyor. Ama gece arkadaşlar bakın. Gözüne bakın ne oluyor. Tamam, şimdi düzeltiyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü? Neredeyse vampire dönüşüyordu ya. Bunu da alalım. Şimdi Voxela'ya gidiyoruz.
Arkadaşlar bak, az önce gördüğünüz sahnede bir sır saklı arkadaşlar. Bakın. Burada hem iki tane krampetimiz var hem de bir sır kağıdımız var arkadaşlar. Şu krampetleri alalım. Şimdi bu sır kağıdını götürüyoruz. Arkadaşlar kırışmış olmasına bakmayın, önemli bir şey aslında. Şimdi bunu götürüyoruz ve açıyoruz. Öncelikle arkadaşlar bakın buraya 1, 2, 3 kere tıklıyoruz. Buraya 1, 2 kere tıklıyoruz ve buraya da 3 kere 1, 2, 3. Ve sonra işte bu çıkıyor. Ve bakın. Evet arkadaşlar bakın böyle bir krampet. Buraya basınca da bu gizleniyor. Şu krampeti alalım şimdi. Arkadaşlar bakın bu da onun gizli şey gibi bir şey. Bunu içine koyduğunuzda basınca gizleniyor. Tekrar basınca görünüyor. Bunu alalım. Evet arkadaşlar şimdi başka bir yere gidiyoruz. Buraya. Bakın arkadaşlar burası. Bakın arkadaşlar buradaki işaretleri görüyor musunuz? Bakın bu buradan açılıyor, buradan kapanıyor. Arkadaşlar o işaretlerin hepsini üçgen yapın. Bakın. Bir anahtar çıkıyor. Ve o anahtar da burayı açıyor. Bakın arkadaşlar burada ışıklar var. Kalan yemekleri istiyorsanız gitmeden yiyebiliyorsunuz. Burası kol çekince değişiyor. Bakın. Burada bir sürü eğlenceli şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden söyle. Ve bir de burada bakın bu kalbi alınca elektrikli tüm şeyler duruyor. Robotlar dışında. Bakın arkadaşlar. Sadece elektronik bant durmuyor. Işıklar kapanıyor. Televizyon ve burası. O yüzden bunu tekrar yerine takalım.
Bakın yerine geliyor her şey. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir yere gidiyoruz. Hemen gidelim. Bakın arkadaşlar, Sea Life'a gidiyoruz hemen. Sea Life. Evet arkadaşlar, bakın burada bunlara mama verebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada bir sandık var. Bu sandığı açınca burada elektrikli balık çıkıyor. Bu elektrikli balığı buraya koyunca da bakın bu güç seviyesi artıyor ve herkes dans ediyor. Bakın. Yok artık. Hatta bu bile var. Ama alınca her şey duruyor. Arkadaşlar. Bakın bir de insan koymayı deneyin içine. Tekrar yapalım. İnsanlar da dans ediyor içinde. Bakın. Arkadaşlar çok tuhaf bir şey bence. Arkadaşlar evet. Şimdi bakın böyle. Bir de burada aldığımız eşyaları paketliyoruz. Sonra bakın arkadaşlar mesela bunu da paketleyelim. Bunu da paketleyelim. Bakın açtığımız yerde kalıyorlar. Şimdi buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi restoranta giriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın çöp kutusunu bir açın ve bakın. Arkadaşlar burada çiçek kopardığınızda bir daha dikemiyorsunuz. O yüzden koparmayın. Ben denedim. Ama burada dikebiliyorsunuz. Burada çünkü saksı var. Evet arkadaşlar, buradan tekrar çıkıyoruz. Ve son olarak buraya giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sırrımız bakın bu. Buradan bir sürü para çıkıyor arkadaşlar. Sonra bakın arkadaşlar, burayı açıyorsunuz. Ve burada da para var arkadaşlar.
Ve bakın arkadaşlar, bu bottaki, bakın burada şey var. Bunu alıyorsunuz. 2 tane külçe altın ve elmas çıkıyor arkadaşlar. Yok artık yani. Altınları da alalım. Evet arkadaşlar. Ve bakın buradan aşağı dalınca arkadaşlar. Bakın burayı açınca 2 tane deniz kızı kıyafeti, bir tane krampet ve bir tane de elmas çıkıyor arkadaşlar. Krampeti de alalım. Arkadaşlar bakın burada da bir sürü para var. Arkadaşlar son olarak bakın burası açılıp kapanıyor bastığınızda ve bu çıkıyor. Ve arkadaşlar fark etmiş miydiniz bilmiyorum ama bakın burada para çekme makinesi var ya, ilk aldığımızda gözleri dolar gibi oluyor. Sonra aldığımızda bakın böyle oluyor. Şimdi euro oluyor. Sonra bakın böyle hep başka başka gözler geliyor. Arkadaşlar sanırım hepsi başka ülkelerin para birimleri. Arkadaşlar ve bakın bitince böyle oluyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.